Zaten hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün normal güzel oynayan, Roblox güzel oynayan bir normal bir parkur, yani parkurda oynayan güzel bir kızın YouTube'undasınız. Bakalım parkur bitirebilecek miyiz? Arkadaşlar umarım sesim güzel geliyordur. Bilmiyorum çünkü şu an bir tek ben kayıt alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım, normal oynuyorum. Güzel falan. <gasps> Ya! Of. Gerçekten arkadaşlar birazcık düşünce işte yani üzülüyorum. Evet arkadaşlar, düşmeyerek ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Tekrardan zaten oraya aynı yere geliyorum arkadaşlar. Burada birazcık daha dikkatli olmam lazımdı. Ve arkadaşlar baya baya bir geldik. Arkadaşlar farkındaysanız kreditim çok, evet kenarda gözüküyor. Bunun farkındayım. Yani toparlıyoruz ablamlarla falan işte topluyoruz biz arkadaşlar. Bu arada ablam da Roblox oynuyor. Ama şu anda bir videoyu ben çekiyorum arkadaşlar. Bakalım bitirebilecek miyiz? Bu bence kolay diye düşünüyorum. Bakalım da dediğim gibi kolay mıymış? Ya arkadaşlar özür dilerim, orada yapamadım ama ben orada aslında güzel yaparım gerçekten. Bakalım yapabilecek miyim? Şu an suratım, evet arkadaşlar şu an gülen bir surat değil. Ama yani bitireceğimi umuyorum. Bu parkur bitirmeyeceğim de oraya tekrardan hızlı bir şekilde bence geliyoruz yani. Bence orada tekrardan ben alayım yani. Zaten ben oynuyorum da işte öyle bir şey aklıma geldi de arkadaşlar. Bakalım. Böyle şu kırmızıyı da şöyle bir geçelim arkadaşlar yani. Ve orada birisi teker teker böyle atlıyor. Kız endişeleniyor. Evet, bunu ben de farkındayım. Bak ben bitiriyorum gerçekten. Evet arkadaşlar şöyle atlıyorum. Şöyle. Bana ver. Arkadaşlar şu anda bayağı bir ilerledim, farkındayım. Şöyle. <laughs> Şimdi Arkadaşlar çok, çok endişeleniyorum. Arkadaşlar ay çok kötü korkuyorum. Buradan düşersem gerçekten. Bir kere ben burada arkadaşlar tam bitiriyordum bu renkten sonra düştüm. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir dakika. Şurada bir tane taktik var arkadaşlar. Şurada. Şöyle hop ve hop. Ay, ay, ay. 3 renk sonra bitiyor. 3 renk sonra bitiyor arkadaşlar. Ay, ay, ay. Arkadaşlar. Ay. Ay çok mutluyum. Çok mutluyum. Burada çok dikkatli ol. Arkadaşlar kendim kaptırmışım oyuna. Ay. Buraya, buraya. Evet. Son bir renk. Bitir. Arkadaşlar. Hayır, hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tövbe. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Rüya mı görüyorum bilmiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben kapıya değmeden bence videoyu biz burada bitirelim. O zaman tamam ya da kapıya değelim arkadaşlar. Sizin bu böyle bitirin falan dediniz bence. Değiyorum. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Oyun bana madalya veriyor. Şöyle. Arkadaşlar şu an çok mutluyum ve arkadaşlar gerçekten şu an mutluluk içerisindeyim ve bay bay size çok bay bay diyorum. Bay bay.